Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, yine transfer konuşacağız. Bir yandan maçları takip ediyoruz. Tabii T F F ile Galatasaray arasında yaşananlar var. T F F'nin Galatasaray'a karşı bir cephe alması, bir haksızlık yapması söz konusu. Bunu da takip ediyoruz, konuşuyoruz. Diğer taraftan da transfer gündemi var. Galatasaray'ın eksikleri çok net, çok bariz. Orta sahada bir komutana, bir organizatöre ihtiyacı var. Bu isim Gedson Fernandes olabilir, Morutan olabilir. Morutan'la ilgili de olumlu somut gelişmeler var. Ee, bu konuyu konuşacağız. Yine kale için hep söylüyorum. Galatasaray son bir hamle yapacak. İrfan Can Eğribayat olursa bir kaleci hamlesi gelebilir. Göztepe'ye teklif yapılacak ve bu teklifin sonucunda durum netleşecek ama illa Galatasaray, Galatasaray bir kaleci almaktan ziyade İrfan Can Eğribayat olursa transfer olacak gibi bir durum oluştu. Onu da belirteyim. Yani sırf kaleci almak için kaleci almayacak. Çünkü orada zaten Galatasaray'ın hali hazırda üç tane kalecisi var. Galatasaray'ın iyi bir kaleciye, gerçekten güven verebilecek ikinci kaleciye ihtiyacı var. Bunu belirtelim ama ben çok zor görüyorum. Yani Göztepe ile İrfan Can Eğribayat için iki milyon euro civarı artı işte futbolcu vererek uzlaşmak bana çok mümkün gözükmüyor. Ee, size günlerdir söylüyordum. Sekidika, Ozan Vafor özellikle Galatasaray'ın göndermek istediği iki yabancı futbolcu. Ozan Vafor Charleroi ile anlaştı. Belçika'ya gitti. Şimdi sırada Sekidika var. Galatasaray Sekidika'yı Göztepe'de İrfan Can Eğribayat transferinde takasta kullanabilir. Sekidika'nın bir pazarı var, bir piyasası var. Onu belirtelim. Ee, birkaç gün içerisinde Sekidika'nın durumu da netleşecektir. Tabi Ozan Vafor'un gitmesiyle beraber Victor Nelsson lisansının da ben çıkmasını bekliyorum. Hoca Alpaslan Luyindama ikilisini bozup bir anda Victor Nelsson oynatır mı? Onda çok emin değilim. Çünkü Luyindama'nın performansında bir yükseliş var. Her ne kadar ben çok beğenmesem de hala, her ne kadar oyununu hataya çok müsait bulsam da bu böyle. Alpaslan da iyi oynadı. Ben hemen Victor Nelsson'ı kadroya almayabilir. Onu da yine e, açıkçası ifade etmiş olayım. Tabii Galatasaray'ın maçı Olimpiyat Stadında oynayacak olması o da bir handikap olarak gözüküyor. Bir türlü evimize dönemedik. Geçen sezon Türkiye Futbol Federasyonu'nun o kötü havada illa bu maçı oynayacaksınız demesi Galatasaray'ın stadını kaybetmesine neden oldu. O Kasımpaşa maçından sonra stat mahvoldu. E, doğru düzgün maç yapamadı Galatasaray ve işte sezon başladı. Totalde altı karşılaşma değil mi? Randers maçıyla beraber Avrupa'da artı bir lig maçı şu an için net bir şekilde kaçmış gözüküyor.
İnanılmaz büyük bir zarar verdiler Galatasaray'a. Ne vardı yani bir gün sonra oynansaydı o karşılaşma. Ama işte illa biz oynatacağız, Galatasaray'a zarar vereceğiz dedikleri için bu durum ortaya çıkmış oldu. Neyse, takılmayalım. Stadın çimleri, zemini yenilendi ama Hatayspor karşılaşması da Olimpiyat Stadında oynanacak. Bunu belirtelim. Ee, Morutan'a yavaş yavaş gelelim. Öncelikle Ajans Spor'u Burhan Can Terzi'yi tebrik etmek istiyorum. Morutan'ın menajeri e, Florin Volturar'la görüştü ve Volturar, biz Galatasaray'a gelmek istiyoruz. Morutan da istiyor, ben de istiyorum bu transferi. E, artık kısa bir süre içerisinde Galatasaray yöneticileriyle görüşmek istiyoruz demişti. E, İstanbul'a gelme durumu olduğunu da anlatmış röportajda. Şimdi ben size hep şunu söylüyorum. İşte Becali yapıyor bunu, Florin Volturar yapıyor. Sürekli e, Morutan'la ilgili işte Galatasaray'a mesaj gönderiyorlar. Hatta esprili bir dille anlattık. Ne dedik? İşte Morutan'da yaz kampanyası. Morutan'da indirim, tahliye sebebiyle zararına satış bilmem ne. Bu tarz böyle geyiğini de yaptık. Ama gerçekten durum böyle. Yani Morutan için en son işte gelin üç milyon euroya anlaşalım şeklinde bir tavrı oldu e, Becali'nin. Çünkü Morutan iyi oynamıyor bu arada yani. Morutan riskli bir transfer de olacak Galatasaray için. Şu an Romanya Ligi'nde performansı çok sıkıntılı. Zaten çok çok iyi oynasa bu, bu çocuk e, İngiliz kulüplerinin radarındaydı. Oradan düşmezdi. Birazcık performansında gerileme var. E, ki senin alabileceğin seviyeye indi yani. Orada üç milyon euroya inmesinin sebebi de açıkçası bu. Şimdi Galatasaray'ın burada planını anlatmak istiyorum sizlere. Galatasaray hem e, Gedson Fernandes'i hem Morutan'ı transfer etme lüksü yok. Ha, Morutan'ı sağ kanat olarak da görürse hoca, ben onu kanat için transfer ediyorum derse olabilir. Gedson da gelebilir. Ya Gedson gelecek ya Morutan gelecek. Gedson Fatih Hoca'nın en çok istediği futbolcu. Çok net bir şekilde biliyorum. Hoca bana Gedson'u getirirseniz benim sistemim, benim oyunum tamamlanıyor şeklinde e, yöneticilere, başkana söylediğini biliyorum. Çok da uğraşılıyor Gedson Fernandes için. Her gün temas var Gedson Fernandes adına. Yani Galatasaray Gedson'la görüşüyor. Galatasaray Benficalı yöneticileri sürekli bir şekilde yokluyor. Fatih Hoca Rui Costa ile görüşüyor. Temas halinde. Ama bir türlü e, Galatasaray'a istediği Galatasaray'ın koşullarda istedi, e, Galatasaray'ın istediği koşullarda bu transfere onay vermiş değiller. Oyuncu bir türlü o noktaya gelmiyor. Galatasaray revize bir teklif de yaptı. iki artı yediden iki artı sekize çıktı. Zorunlu satın alma opsiyonunu kabul etti. Ama buna rağmen hala da e, sevgili izleyenler Benfica kulübü Galatasaray'ın istediği koşullara inmiş değil. Galatasaray Eylül'e kadar bence Gedson Fernandes'i kovalar. Orada bir problem yok. Galatasaray kolay kolay Gedson'dan vazgeçmez. Bu transfer Eylül'e kadar gelir ama Eylül'de Fatih Hoca daha geniş bir havuzdan bakacak. Daha farklı oyuncular da listeye girecek. Şu an kendisine takım arayan birçok yıldız futbolcu var. Orta saha olsun, kanat olsun. Hatta satış yaparsan santrafor bile bakabilirsin, alabilirsin yani. Bu bağlamda Galatasaray bir bekleyecek. Gedson için uğraşacak, mücadele edecek ama Eylül ayı içerisinde işin rengi değişecek. Eylül ayı içerisinde çok daha geniş bir listeden Fatih Hoca tercihlerini yapacak. Bu bölümde Morutan'ın özellikle taksitli satışına onay verirlerse ben Morutan transferi de biter diyorum. Oyuncu Galatasaray'ı çok istiyor. Fatih Hoca'nın ve scout ekiplerinin on yedi yaşından beri Morutan'ı takip ettiğini biliyoruz ve raporlar olumlu. Fatih onu, Fatih Hoca onu e, sisteme oturtup e, katkı alacağına inanıyor. Kanatta da kullanabilir, göbekte de kullanabilir. Cicaldau ile Morutan zaten birbirlerini tanıyorlar. Bunu söyleyelim. Yani e, hep raporların olumlu olduğu, Galatasaray'ın uzun süredir takip ettiği bir futbolcu. Bu bağlamda Fatih Hoca bu transfere karşı değil ama e, önce Gedson'un durumunun netleşmesi lazım. Sonrasında ise Morutan Gedson aynı anda olacaksa e, mutlaka ve mutlaka Morutan'ın hangi pozisyonda oynayacağına, kanat olarak transfer ediyorsan kanat varyasyonunda iyi işler yapacağına emin olman lazım. Bunlar hep teknik ekibin ve Fatih Terim'in vereceği kararlar. Morutan şu an Galatasaray'ın transfer edebileceği noktada ama Galatasaray bu konuda daha tam olarak, net olarak karar vermiş değil. Gedson'a da bağlı olduğunu belirtmek isterim. Sürpriz tabii başka isimler de konuşuluyor. Başka isimler de var listede. İngiltere Premier Lig'den bir fırsat transferi kovalıyor Galatasaray. Bir kanat oyuncusu yine Galatasaray'ın gündemine girebilir. İsmini şimdilik zikretmeyelim ama e, çok önemli bir oyuncuyu Galatasaray takip ediyor. Bu bölümde eğer takım bulamazsa kendisine Galatasaray harekete geçebilir e, Eylül ayı içerisinde. İnanılmaz. Yani transfer dinamik bir süreçtir diye bir sözcük sarf etti ya. Hem başkan hem Fatih Terim. Gerçekten bu böyle. Yani bir yandan Gedson'la falan uğraşıyorsun ama öyle bir oyuncu önüne düşecek ki, sana önerilecek ki Gedson'u falan kenara atacaksın, ona yöneleceksin. Bunu da bir yandan Galatasaray'ın kovaladığını, Galatasaray'ın bunun için uğraştığını bilmenizi isterim. Tabii çok fazla da artık transferin gecikmemesi gerekiyor. Bu da bir realite.
Hikaye bu. Morutan şu an Galatasaray'ın e, alabileceği noktada, zaten kendisi Galatasaray'a gelmeye can atıyor. E, temaslar var. Taksitli bir şekilde bu transfer bitebilir. Gedson Fernandes'den vazgeçilirse, Morutan bu işi götürür derse, hoca karar verdiği an Morutan uçağa atlar ve Galatasaray'da başlar. Bunu sizlere e, söylemek isterim. Eskiden Morutan Galatasaray'ın alabileceği bir noktada değildi. Galatasaray o paraları veremezdi. Şimdi ise tam Galatasaray'ın istediği noktaya gelmiş durumda. Ve daha da önemlisi Morutan Galatasaray'da oynamak istiyor. Bu da bir avantaj diyebiliriz. Bunu da bir avantaj olarak görebiliriz. Transfer sürecini takip etmeye devam edeceğiz. Transferle ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Size böyle bir özet yapmak istedim sevgili arkadaşlar. Tabii gidecek futbolcular olacak. Falcao takım bulabilecek mi? M L S'te transfer sezonu kapattı ama bazı kriterleri yerine getirdiğin zaman e, özel transfer yapabiliyorsun. Bir tane takımların özel transfer yapma hakkı var. E, bunu da Özgür Sancar ilk olarak duyurmuştu. Açıkçası Falcao M L S'te veya başka bir e, ülkede e, kendisine kulüp bulabilecek mi? Kendisinin kulüp bulması da istendi. Feghouli hala bu söylendi. Marcao ve Luyindama'ya te- teklifler var. Marcao tabii on milyon euronun altında teklifler geliyor. Galatasaray'ın bunu kabul etmesi söz konusu değil. Ben açıkçası e, on beş milyon euro Galatasaray'ın bir bonservis beklentisi içerisinde olduğunu biliyorum. E, Kerem Aktürkoğlu ile yapmış olduğu kavgadan dolayı Galatasaray beşe, altıya, sekize bu oyuncuyu satmamalı. Böyle bir zararı Galatasaray'ın e, göğüslemesi bence doğru olmaz. Galatasaraylılar burada sakin olmalı. Marcao e, iyi bir teklif gelirse bence de satılmalı ama gelmiyorsa da Galatasaray en iyi stoperini bu şekilde bitirmemeli. Cezasını verip hatasını anlamasını sağlayıp bir daha yapmayacağı şekilde tekrardan kadroya monte etmeli. Yine bunu da parantez içerisinde bildirmek istedim. Evet, bu yayında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizler de soru, görüş, eleştirilerinizi videonun altında paylaşırsanız sevinirim. Hepsini okuyorum ve cevaplandırmaya çalışıyorum. Bunu da bilmenizi isterim. Desteğinize teşekkürlerimi sunuyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.